DuaCrypto tarafından yapılan global çaplı bir araştırmada Türkiye'nin kripto paralarla en çok ilgilenen ülkeler arasında olduğu belirlendi. DuaCrypto, European Crypto Index iki bin yirmi üç başlığı altında yayınladığı verilerde Avrupa'nın kripto yönelimlerine ve ülkelerin bu yönelimlerdeki konumlarına değindi. Araştırmalara göre Hollanda kişi başına düşen kripto para ilgisinin en yüksek olduğu Avrupa ülkesi olarak öne çıkıyor. Hollanda'yı sıralamada Slovenya ve İsviçre takip ediyor. Listenin dördüncü sırasındaysa Türkiye yer alıyor. Verilere göre ise Türkiye en çok Shiba ve Dogecoin ile ilgileniyor. Araştırmanın bu tarafına bakınca Türkiye başta olmak üzere bazı ülkelerin de favori birimlerin dışında tercih yaptığı görülüyor. Araştırmaya göre Avrupa ülkelerinde en çok tercih edilen coin ise Bitcoin olurken Dogecoin'in ikinci, Shiba Inu'nun ise üçüncü sırada yer alması analizcileri şaşırttı. En popüler birimlerden birisi olan Ethereum ise Avrupalılarca kendisine ancak dördüncü sırada yer bulabildi. Yapılan bu araştırma her bir Avrupa ülkesindeki en popüler kripto para birimlerini ortaya çıkarmak amacıyla kriptoya yatırım yapmak, kripto satın almak, kripto satmak ve kripto para birimleriyle ilgili yüz doksan bir seçilmiş anahtar kelimede kırk milyondan fazla arama sorgusunu analiz etmiş oldu.